Bu topraklarda kahvede çalışıp kahve patronundan İngilizce kursuna gidebilmek için izin almış tek kişiyimdir. Sonra yetenek diyorlar. İnsanlar genelde bir şeyleri başarmış insanların o donanımlarla doğduğunu düşünüyorlar. Halbuki o donanımları ediniyorsun. Mesela benim donanımlarım arasına İngilizce koymamışlar. Öğrendim. Öğrenmek diye bir şey var. Bunu niye unutuyoruz biz? Gelişmek var ve çok kötüyle çok iyi arası o kadar yakın ki birbirine. Onu da unutuyoruz. Geçen gün sordu birisi bir röportajda. Ya dört beş sene dayak yedim dedim yani bu geri dönüşten sonra. Niye vazgeçmedin diyor. Dedim ki yani başarısız insanların büyük bir çoğunluğu başarıya ramak kala vazgeçenlerdir. O aradaki yolculuğu saymaz, bilmez. Halbuki o asıl olan orada yol aldığını bilmektir. Ben ufak ufak ördüm hayatımda her şeyi. Bir de başarı böyle insanın başına gelmiyor. Mutluluk da gelmiyor. Saadet de gelmiyor. Zenginlik de gelmiyor. Hepsini biz yapıyoruz.